He, aa, bu erkek köpek.
Erkek değil la.
Dişi mi? Kancık.
Tamam.
Ver bana şunu bana.
Aç. Kuyunun içi bu eski kuyu değil mi burası herhalde?
Yok ya bu.
Nereden kal bu kuyu, ben ilk defa görüyorum.
Aksel umarım.
He.
Allah.
Sen ne yapıyorsun?
Ama yap em dur.
İsmail abi yavaş yavaş bak.
Köpeği kurtarma prosedürü. Aslında bir şey de yapmaz ya bence bu köpek uslu bir ya.
He?
Uslu gibi ya. Eli verelim şöyle.
Gel lan gayrı.
Gel gel.
Şimdi ne yapacak yani?
Sen dikkat et köpeği aşağı giden vallahi.
Gel oğlum gel gel.
Böyle bir şey olur.
He, gel gel.
Az daha yatırman lazım ha.
Gel oğlum bakalım gel.
Gel lan öyle.
Gel kızım bakalım gel gel.
Gel.
Gel lan.
Yapışacağım.
Gel bakayım. Dur dur.
Yavaş yavaş yavaş. İyi tut tut tut. Gel. Gel kızım bak gel.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar köpek kuyuya düşmüş.
Gel. Gel bakayım.
Uzun zamandır burada.
Gel kızım bakayım. Gel. Bak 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 bak.
Köpeği çıkaracağız. Gerekirse içine ineceğiz.
Gel. Vereyim mi? Al. Heh.
Atma lan boşuna orada.
Yiyor yiyor.
Al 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 yiyor.
Yedin mi? Ha, ha.
Aç ya.
Dışarıda verelim.
Yeni bu köpek ye, epey iyi de bir davar köpeği gibi ya, değil mi?
Yok da o köpeği değil ya da.
Soyalarına baksana.
Hı hı.
Köpek bir havlıyor, yardım istiyor vatandaştan.
Gel. Gel oğlum gel. Ne işin vardı lan orada? Gel bakalım hadi.
Bundan çıkamaz abi.
Çıkar.
Çıkar şuraya gelse çıkar. Atlar şöyle. Şu boylu o köpek bayağı de şey.
Gel. Gel bakayım kızım.
Yok
Al.
Gel.
yorulmasa dermandan
Heh.
Gel gel.
kesilmiş.
C
Buradan atla gene çıkarıyor.
Duvar bak hele şu cırnak izler lan, görmen mi?
Hep şu yukarılar şunlar baksana.
He, hep onlar cırnak izi bak, bak vallahi çok çabalamış ha.
Onu dedim ya taburalara kadar atlamış da.
Çıplamış. İni vereyim içine. İyi.
He?
Vallahi çık, sen şey yaparsan ben, ben korkarım. Ben korkarım.
Bakalım bir şey yapmaz ya, sen şunu çek bakalım bir şey.
Şey yapmazsan. He?
Çıkar bir şey yapar mı?
İsmail'e niye ver onu?
Atabilir ya.
Gel amca şunu tut bakalım. Şöyle.
Buna ver buna buna.
Tut bakalım selamı. Tut. Şöyle çek bakalım. O köpek bir şey yapmaz. Gel, gel oğlum gel.
Gel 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 gel.
Gel kızım bak gel. Oğlan değil lan kız. Çıkar gözlüğünü de çıkar. Şuradan sen yavaş gel.
Gel bakalım. He.
Yok.
Hatta ekmeği de sana verelim.
Gel.
Ya o kadar koyunun arasını yıktım ya.
He be.
Ekmeği de al. Gel. Gel bakayım. Şeye basma. Tahtalara basma. Hiç köpeğe üzerine doğru giden.
He he. Gel.
Bak bana sağlam sağlam korkma abi.
Yavaş. Ha, gel. Gel bakayım.
Ne ne.
Gel kızım bana gel.
Ne.
Heh, ha.
Al.
Gel hadi.
Gel.
Gel.
Gel gel. Gel.
Heh.
Al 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 tamam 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 gel gel gel.
Öyle ufak verme Seyfullah.
E gel.
Ufak verme, ufak verme eline şimdi.
Elini ısırır
Gel oğlum.
Heh.
Ekmeği şuraya at bakayım şu yukarıya.
Gel hadi gel gel. Gel.
Gel, kalk gel, kalk kalk hadi gel, gel, gel. Gel kızım bak.
Gel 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 gel.
Gel korkma, korkma gel.
Heh, gel. Heh.
Lan elini ısır öyle gel.
Gel gel hadi gel. Gel oğlum gel. Hı? Gel gel.
Korkmuş bu ya, değil mi?
Bağlayabilir miyiz bir şeyle şu şeyle bak şu bant var ya bak hele.
Bağlayabilir de gel. Gel oğlum gel. Gel gel çıkar gel.
Gel kızım ha gel gel gel.
Orada da bir şey lan bayağı.
He?
Gel.
Ulan ağırla
Gel bakayım.
He ağır.
çekemedik.
Tuttunuz muydu bunu?
A ağaca
Yo ısırıp da asılıyoruz ısırıp da asılıyoruz.
Gel.
ağaca aşağı attık.
Şeyi biraz daha yatırsana tahtayı.
Şunu mu?
He o şu koca taşı çek.
Gerek yok, gerek yok. Hiç gerek yok. Ondan çıkar o.
Heh, çıkamaz çıkamaz. Az daha yatırman lazım abi. Az daha yatır o şu, şuraya tutması lazım. Heh. Çıkar mı diyorsun yani?
Şunu da çıkaralım. Gel.
Yapıla.
Gel.
Şundan bağla.
Gel. Tamam çıkacak herhalde gel. Gel. Dur bak.
Gel bakayım gel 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 kızım ha gel ha.
Bir çıkayım bak. Bir çıkayım şöyle bir. Gel.
Gel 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 kızım ha gel.
Gel.
Gel, gel, gel.
Gel gel bakayım hadi. Yap.
Gel.
Gel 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 gel. Gel kızım ha gel.
Gel. Gel gel.
Gel. Gel gel bakayım. Gel.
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 Dur dur.
Isır lan şunu.
Kork kork öyle ona
Yo yo.
Yo yo onu çek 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 gel.
korkma.
Gel hadi gel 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 kalk.
Isır. Isır şunu lan.
Dur ısırma.
Gel kızım ha.
Demin öyle yap bizi.
Vallahi.
Hadi.
Valla.
Kucağıma alacağım da artık yine alayım kucağıma şunu.
Hadi gel. Gel. Erkek mi lan erkek?
Erkek erkek.
Erkek. Gel.
Allah bak.
Gel.
Ha ha gel.
Gel bakayım.
Gel. Gel.
Gel gel gel. Mah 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 mah.
Gel. Ne ne dur gel.
Gel gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Gel kızım ha. Gel oğlum. Gel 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 gel.
Gel.
Hadi bakayım atla gel. Gel.
Gel.
Gel şuradan atla.
Hadi
Gel, gel.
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 Haydi.
Ne ne ne. Ne. Ne.
Gel. Gel lan gel. Gel.
Hı, şuraya bak.
Gel oğlum. Gel.
Hı hı hı.
Gel. Dur, dur verme verme. Gel gel gel.
Hadi bak.
Gel oğlum gel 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 gel. Gel bakayım.
Gel.
Hadi. Atla gel oradan hadi lan.
Gel lan.
Gel.
Hadi oğlum.
Gel yine şunu kucakla.
İneyim bunu ya değil mi?
Gel.
Dur inelim ya.
Gel. Gel oğlum bakayım.
Gel gel. Gel.
Gel bakayım gel.
Gel.
Gel. Al. Ekmekten de bir al.
Gel. Gel.
Al bakayım. Seyfu.
Oğlum.
Al. Veriyorum.
At gel. Ha.
Heh. Parça parça ver öyle. Şey yapma öyle. Ama elini ısır lan dikkat et öyle.
Yok yok bir şey yapma. Hadi tamam.
Hadi. Gel. Gel oğlum bak gel.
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 Gel şunu.
Gel.
At at.
Bak hele, bak hele bir.
Haydi gel gel gel. Gel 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 gel.
Gel.
Gel lan.
Defa.
Gel.
Sen şu değil ya.
O değnekten korkar da. Gel.
Değneği dur dur bak bak değneği verme de şey e,
Yok yok, ipi bağla, ipi ipi.
Değnek, değnekten korkar.
şey
Gel.
Kopmaz, bu demin sabahtan öyle yap.
Seyfullah şöyle arka şöyle bak ensesinden tutma gelir mi?
He? Kucaklayayım şöyle. He? Gel.
Gel gel oğlum bak gel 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 yavaş yavaş ısırmaz herhalde ya.
Gel. Sıkı el gibi değil ya.
Gel ha gel gel.
Ne?
Ha.
Şöyle yukarıya koy ekmeği.
He. Al. Hı. Hadi.
Gel. Yok tut bana şöyle ensesinden ne yapacak? Gel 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 oğlum da bacaklarına şöyle şey yap. Gel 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 gel.
Gel oğlum. Gel. Hadi gel.
Gel oğlum gel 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 korkma gel gel. Gel gel gel
Ulan demin bayağı çabalıyordu la.
Gel.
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 Hadi.
Hadi gel.
Hadi bakayım gel gel. Ha gel hadi hadi ha ha.
Gel, gel.
Gel oğlum ha gel oğlum gel oğlum ha. Hadi bak gel gel.
Gel, gel, gel.
Gel. Gel oğlum hadi. Gel. Hadi bakalım gel.
Hadi.
Yorulmuş değil mi?
Yorulmuş.
Gel. Gel yavaş. Ağır değil mi? Seyfullah. He?
Ay.
Dur Seyfullah sen onunla basarsan şöyle. Dur Seyfullah. Bacaklarla biz dursak ne yapar ki?
Dur, dur, dur.
He? Yavaş yıkılacak lan sen. Dur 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 yavaş. Bu işi yapmayacaksın.
Bak hele bir.
İsmail abi şuradan bacaktan tutsana bir. Bak bak sen.
Ben tutmam, ben tutmam. Bak, bak hele sen şunun boynundan bağlasana.
Hı? Ha bas bas gel oğlum ha. Hadi kaldır ha gel. Aferin benim oğlum ha. Gel. Gel gel. Dur enseden tutarsan. Enseden tutabiliyor musun? Ha tut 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 ha gel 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 ha. Hadi gel. Aferin hadi bakalım.
Ha.
Aferin aslanım ha.
Hadi bakayım geçiyorsun.
Ver ekmeği de. Ekmeği aldın mı? Ekmeği ver. Gel gel. Gel.
Düşmüş de aşağı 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 ayak ayak.
Daha daha yerde. Daha altta. Gel oğlum gel.
Tahtaları alalım mı?
Ver. Al gel. Al bakayım.
Tahtaları alalım. Ver.
Çekil oradan.
Kaç.
Yavaş. Gel.
Hadi geçiyorsun bakayım.
Hadi.
<laughs>
Bir daha buraya gelme.
Hadi tamam. Hadi bakalım. Hadi oğlum bak.
Şöyle şöyle.
Tamam. Teşekkürler Türkiye.
Ha.
Teşekkür etmiyorum.
Seyfullah al bakayım kamerayı.
Bu tahtanın üstüne al.
He? Tutuyor.
Teşekkürler arkadaşlar.
Gel bakayım gel.
Gördüğün gibi kuyudan köpeği çıkardık.
Gel nereye gidiyorsun gel. Gel.
Haydi bakayım güle güle. Arkadaşlarla beraber emmiyle selamiyle operasyon yaptık. Selam ve saygılar.